Değerli takipçilerimiz, bugün 11. sınıflar matematik dersi 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışmaları yapıyoruz. Toplam 10 sorumuz var. Hepsi klasik sorular. Trigonometriden oluşuyor hepsi de zaten. Çünkü zaten trigonometri bayağı bir uzun konu. İlk yazılı bütün okullarda hemen hemen sadece trigonometri konusundan sorulardan oluşmakta. İlk soruyla başlayalım. Birinci soruda x artı y pi bölü 8 olmak üzere sinüs 4x artı 5y artı kosinüs eksi y bölü sinüs 9y artı 8x artı sinüs 2pi eksi y ifadesinin eşitini bulun diyor. Şimdi biz burayı şöyle düşünelim. Sinüs 4x artı 4y artı y'sini ayırıyorum buradan. Şunları 4x artı 4y'yi ayrı yazıyorum. Kosinüs arkadaşlar eksi yutardı, yani yok ederdi. Kosinüs y olarak alabiliriz biz bu tarafı. Aşağı tarafa geçecek olursak. Şurayı da arkadaşlar sinüs 9x artı 8y'yi de 9y artı 8x'i de y artı 8y artı 8x olarak alalım. Artı sinüs 2pi eksi y fonksiyon isim değiştirmez. Yine sinüs y olur. Bakalım kaçıncı bölgede arkadaşlar bu? 2pi eksi y 4. bölgede bir ifade burası. 4. bölgede sinüs negatif olduğu için şu önündeki artı eksiye dönüşecek, onu düzeltelim. Sonra geldik şuraya. Şimdi şuraya dikkat edelim arkadaşlar. X artı y pi bölü 8 değil mi? Peki 4x artı 4y ne olur? Yani burayı 4 ile çarpıyorsun. 4 pi bölü 8 yapıyorsun. 4 ile 8'i sadeleştir. Pi bölü 2 olur. Yani şuraya pi bölü 2 yazıyoruz. Sonra 8y artı 8x ne olur? Yani şunu 8 ile çarp. 8x artı 8y. Bu da 8 pi bölü 8. 8'ler gitti. Cevap pi olacak. Şurası da pi. Şimdi ifadeye dönecek olursak devam ettirelim çözümümüzü. Sinüs arkadaşlar, şunu daha koyusunu alalım. Pi bölü 2 artı y artı cos y bölü. Burası sinüs pi artı y dönüştü. Eksi sinüs y. Devam ettirelim. Şimdi pi bölü 2 ile toplama çıkarma yapınca herhangi bir fonksiyonu isim değiştirir. Yani sinüs kosinüse dönüşür. Kosinüs y yazacağım. Peki bu kaçıncı bölgeye bakalım. Pi bölü 2'ye açı eklerseniz ikinci bölgede bir açı söz konusu. İkinci bölgede sinüs pozitif olduğu için eksi yazmıyoruz. Artı cos y yazıyorum. Bölü. Aşağı tarafa bakacak olursak pi arkadaşlar toplama çıkarma yapırken fonksiyon isim değiştirmez. Sinüs y yazıyoruz. Bir de bölgesine bakalım. Pi 180 ile bir açıyı toplarsanız 3. bölgedesinizdir. 3. bölgede sinüs negatif, eksi sinüs y yazıyoruz.
Devam ettirelim arkadaşlar. Son çözümümüze gelelim. Yukarısı 2 cos y. Aşağısı eksi 2 sin y. Şu ikiler gitti. Artı bölü eksiden bir eksi gelecek. Peki kosinüs bölü sinüs neydi? Kotanjantı. Cevap kotanjant y oluyor burada arkadaşlar. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda arkadaşlar x açımız pi bölü 2 ile pi arasındaymış. Yani ikinci bölgede. Yani 90 ile 180 arasındaki bölgemiz 180 derece. İkinci bölgede bir açıdır. Bize ne vermiş? 4 bölü tanjant x eşittir 9 bölü kotanjant x olduğuna göre sinüs x'in değeri nedir? Burada içler dışlar çarpımı yapalım şurada bir. Burası arkadaşlar 9 tan x eşittir 4 kot x olacak. Sonra şunu yapalım. Biliyorsunuz arkadaşlar kot x 1 bölü tan x'ti. O zaman şöyle yazalım. 9 tanjant x eşittir 4 bölü tan x olur. Yine bir içler dışlar yapacak olursanız buradan 9 tan kare x eşittir 4 bulacaksınız. Buradan arkadaşlar her tarafı 9'a bölecekseniz, bölerseniz tan kare x eşittir 4 bölü 9. Her tarafın karekökünü alırsanız tanjant x eşittir 4 bölü 9. Yani düzeltiyorum. 2 bölü 3. 2 bölü 3 ve arkadaşlar tanjant x eşittir eksi 2 bölü 3 bulacaksınız. Peki açımız kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede tanjant negatif olduğu için tanjant arkadaşlar burada eksi 2 bölü 3 olarak alınır. Bize sinüs x değerini soruyor. Sinüs x değerini çok rahatlıkla elde edebilirsiniz. Buna uygun bir dik üçgen çizeceksiniz. Tanjantı dik üçgende nasıl yazıyorduk? Herkes zaten bir trigonometrik oran sorduğunda her zaman karşı bölü komşu deniyor. Karşı bölü komşu sadece tanjant. Şimdi peki Pisagor yapalım. 3'ün karesi 9. 2'nin karesi 4. Topladınız 13. Şurası karekök 13. Sinüs x değerine gelelim. Bize sorulan ifade. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Yani 2 bölü kök 13. Bir de bu açımız zaten ikinci bölgedeydi. İkinci bölgede tanjant negatif fakat sinüs pozitif olduğu için cevap artı 2 bölü kök 13. Bunu da şöyle yazabilirsiniz. 2 bölü kök 13 bölü 13, yani pay ve paydayı kök 13 ile çarparsanız bu şekilde de yazabilirsiniz. Gelelim üçüncü soruya.
Üçüncü soru arkadaşlar her zaman karşınıza çıkabilecek soru tiplerinden biri. Sinüs 135 artı tanjant 300 bölü kosinüs 120 eksi kosinüs 180 ifadesinin değerini bulun diyor. Şimdi bunların hepsini dar açıya çevirelim. Öyle daha rahat çözebiliyorduk. Şimdi sinüs 135 yerine sinüs 180 eksi 45 olarak yazalım. Artı tanjant 300'ün yerine 360 eksi 60 olarak düşünelim. Bölü. Kosinüs 120 yerine 180 eksi 60 olarak yazıyorum. Eksi kosinüs 180 arkadaşlar biliyorsunuzdur. Eksi 1 zaten. O zaman şurası artı 1'e dönüşür. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur çünkü. Devam ettiriyorum. Burası sinüs 45. Bölgesine bakacak olursak 135 ikinci bölgede, ikinci bölgede sinüs pozitif. Devam ettirelim. Tanjant 60 yazıyorum. İşaretine bakalım. 304. bölgede tanjant orada negatif, eksi yazıyorum önüne. Bölü. Kosinüs arkadaşlar 60 yazıyorsunuz. İsim değişikliği olmuyor hiçbirinde çünkü 180 ve 360'da toplama çıkarma yapıyorum hep. İsim değişikliğine gerek kalmıyor. Artı birimiz var. Bir de işaretine bakalım. 120 derece ikinci bölgede, ikinci bölgede kosinüs negatif. Devam edelim. Tanjant, sinüs 45 kök 2 bölü 2. Tan 60 kök 3. Aşağı tarafa geçecek olursak kosinüs 60 arkadaşlar eksi 1 bölü 2 artı 1 yazıyorum. Şurada payda eşitlemesi yaparsanız yani şurada 2 ile çarpıyorum. Kök 2 eksi 2 kök 3 bölü 2 bölü arkadaşlar burada da payda eşitlemesi yapıyoruz. 2 ile çarpıyoruz. Eksi 1 artı 2 bölü 2. Üst taraf kök 2 eksi 2 kök 3 bölü 2. Alt taraf arkadaşlar 1 bölü 2 oluyor. Bunu da ters çevirip çarparsak bu şekilde yazıyorsunuz. Kök 2'ler gitti. Cevap kök 2 eksi 2 kök 3 olacak arkadaşlar. Gelelim dördüncü soruya. Gelelim dördüncü soruya arkadaşlar. 0 arkadaşlar x sıfırdan büyük pi bölü 2'den küçük olmak üzere. Yani birinci bölgede bir açı bu. Birinci bölge diyorsunuz. Bunu bir az önce de verdi. Bölgeyi belirlemek için veriyor burayı arkadaşlar. Ne diyor? Kosekant x artı 1 bölü 3 eşittir 5 bölü kosekant x eksi 1 olduğuna göre cos x nedir diyor. Şimdi burada içler dışarı çarpımı yapalım. Burası kosekant x artı 1 çarpı kosekant x eksi 1 eşittir 3 kere 5 15. Şimdi bu iki kare farkının açılımı. Yani bu neyin açılımı? Kosekant kare x eksi 1'in açılımı eşittir 16. Bu 1'i karşıya atarsak kosekant x, kosekant kare x eşittir 15'ti burası 16 olacak. Her iki tarafın karekökünü alırsanız buradan kosekant x Artı eksi 4 olacak ama biz artı 4'ü alacağız. Çünkü birinci bölgedeydi. Kosekant ayrıca arkadaşlar 1 bölü sinüs demektir. 1 bölü sinüs eşittir 4 diyorsunuz. Buradan sinüsü hemen elde edebilirsiniz. 4'ü ters çevir 1 bölü 4 olur. Bize burada kosinüsü soruyor. Hemen bir dik üçgen çizip bulabilirsiniz. Buna uygun bir dik üçgen çizelim. Kosinüsü 1 bölü 4 olacak şekilde. O zaman karşı 1, hipotenüs 4. Pisagor'dan burayı bulacağız. Yani 4'ün karesi 16, 1'i çıkaracaksınız. 15 yapacak. Burası karekök 15. Açımız x açısı. Sonra ne yapıyorsunuz? Kosinüs x'i soruyordu. Bu da arkadaşlar komşu bölü hipotenüsten kök 15 bölü 4 bulunur. Gelelim 5. soruya. Geldik 5. soruya arkadaşlar. Yukarıdaki ABCD yamuğunda AB 14, yani şurası 14, DC 6, üst taraf 6, AD eşittir BC, yani şu ikizkenar bir yamuk. Şunlar xx'miş. Sonra diyor ki tanjant DAB, yani şurası, buranın tanjantı 4 bölü 3 olduğuna göre x nedir? Şimdi tanjant değerini bulabilmeniz için burada bir dik üçgen olması lazım. Hemen şuradan bir dik uzatıyorum. Buradan bir dik uzattık. Hemen tanjant değerimiz karşı bölü komşudan. Şurası 4K ise burası 3K'dır. Çünkü bu bir oran. Belki 8 bölü 6, belki farklı bir oran olduğu için 4K bölü 3K yazıyorum. Sonra bu ikizkenar yamukta arkadaşlar iki yüksekliği de indirirseniz şurası da 6 olur. Peki şunlar da birbirine eşit oluyor. Yani şurası 3K, şurası da 4K olacak. Toplayalım. 3K, 3K daha 6K artı 6, yani şunların toplamı 14 vermeli. Buradan 6K eşittir 8, K eşittir 8 bölü 6. Sadeleştirirseniz 4 bölü 3 bulacaksınız. Sonra üçgenimize bakacak olursak 3K 4K, o zaman x 5K olmak zorunda mı? Evet, 5K olmak zorunda. X'i de 4 bölü 3 bulmuştuk. O zaman x 4 bölü 3 olduğuna göre, x 5K olduğuna göre K da 4 bölü 3'tü. 5 çarpı 4 bölü 3, cevap 20 bölü 3 oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim 6. sorunun çözümüne. 6. soruya bakacak olursak x bir reel sayı olmak üzere 13 eksi 5m eksi 2 çarpı sinüs 4x eşittir 0 eşitliğinde m tam sayısının alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Şimdi burada amacınız sinüsü yalnız bırakmak olsun. Şunu karşıya atalım. 13 eksi 5m eşittir 2 çarpı sinüs 4x. Her tarafı 2'ye bölecek olursanız sinüs 4x'i 13 eksi 5m bölü 2 olarak yazarsınız. Artık sorunun çözümü basitleşecek. Çünkü sinüs fonksiyonu hangi aralıktaki değerleri alabilirdi? Eksi 1 ile artı 1 arasında. Yani şuradaki 4x veya 7x ne olursa olsun fark etmez. Bu bir sinüs fonksiyonu sonuçta. Sinüsü yalnız bıraktık. Bu da eksi 1 ile artı 1 arasındadır. Demek ki 13 eksi 5m bölü 2 ifadesi artı 1 ile eksi 1 arasında değerler alır. İçler dışlar çarpımı yaparsanız, yani şu ikisini de 2 ile çarparsanız eksi 2 13 eksi 5m artı 2 aralığında. Her iki tarafa eksi 13 yolluyoruz bu defa. Eksi 13 yollarsak burası eksi 15 eksi 5m küçüktür eksi 11 yazıyorum. Sonra her iki tarafı eksi 5'e bölünce, negatif bir sayıyı bölünce arkadaşlar sayılar yer değiştirir. Yani eşitsizlik yer değiştirir. Yer değiştirirse yani eksi 11 bu tarafa geçer, artı 11 bölü 5 yazıyorum. Çünkü eksiye bölünce eksi bölü eksiden artı 11 bölü 5. Burası m. Şurası da arkadaşlar 3 olacak. Çünkü 15 bölü 5 3 yapar. M'nin alabileceği tam sayı değerlerinin çarpımı kaçtır? Şimdi 11 bölü 5 yaklaşık olarak arkadaşlar 2 küsür olur. Yani 2 sayısını alamazsınız. Çünkü burası 2.2 yapıyor tam olarak. 3 sayısını alabilirsiniz. Alabileceğiniz tek bir tane sayı var. Bu da 3 olduğu için cevabımız arkadaşlar 3 oluyor. Geldik 7. soruya. ABC üçgeni kenar uzunlukları ABC olmak üzere A artı C bölü B artı C eşittir B bölü A eksi C olduğuna göre A açısı kaç derecedir? Şimdi kosinüs teoremiyle çözeceğiz ama şurayı önce bir içler dışlar yapalım. İçler dışlar çarpımı yaparsanız arkadaşlar burası iki kare farkı olduğu için A kare eksi C kare olacak. Şunların üzerine de B'yi dağıtacağız. Yani B çarpı C B kare, B çarpı C BC olacak. Şu C kareyi karşıya atıyorum. A kare eşittir B kare artı C kare artı BC olacak burası. Peki normal kosinüs teoremini yazsaydık A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2BC kosinüs A yazıyorduk. Şimdi şu kısımlar hep eşit. Demek şu son kalan ifadeler birbirine eşit olmalı kosinüs teoremi için. Burada kosinüs alfayı bu şekilde bulacaksınız. Yani eksi 2BC cos A eşittir BC yazıyorum. B ve C gitti. Her iki tarafı eksi 2'ye bölerseniz cos A değerimiz eksi 1 bölü 2 olur. Şimdi normalde kosinüs değerimiz kaç derecede 1 bölü 2 olur onu düşünün. Normalde 60 dereceydi.
Normalde açımız 60 dereceydi ama buranın eksi olmasından dolayı bunu ikinci bölgeye taşımalıyız. 180 eksi 60 yapıyoruz. Cevabımız A açımız 120 derece oluyor arkadaşlar. Şimdi geldik 8. soruya. Sinüs x eksi kosinüs x eşittir m ve sinüs x çarpı kosinüs x eşittir n olduğuna göre sinüsün dördüncü kuvveti artı kosinüsün dördüncü kuvveti toplamının m ve n cinsinden eşitini bulunuz. Şimdi öncelikle bu ifadenin şöyle parantez karesini alalım. Parantez karesi eşittir m kare yazıyoruz. Alalım. Ne yapılıyordu? Birincinin karesi artı birinci ile ikinci çarpımın iki katı. Araya eksi yazmamız lazım. Çünkü arada eksi olduğu için sinüs çarpı cos x yazacağız. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı ikincinin karesi yapıyoruz. Eşittir m kare. Sonra sin kare artı cos kare biliyorsunuz 1'di. Şimdi bunun 1 olduğunu biliyorsunuz. Bu soruda bunu kullanmayın. Hemen buraya getirip yazarsanız sorunun içinden çıkamayacaksınız. Şöyle yapalım. Şimdi şuraya x yazmamız gerekiyordu. Eşittir buraya m kare. Sonra sinüs çarpı kosinüs n'di. Şurası eksi 2n yaptı. Şurası komple. Bunu karşıya m'nin yanına atıyorum. M karenin yanına. Yani sin kare x artı cos kare x eşittir m kare artı 2n. Sonra dördüncü kuvveti bulmanız için tabii ki bunun dördüncü kuvvetini bulmak için her iki tarafın karesini almak zorundasınız. Bir daha kare alıyoruz. Alalım. Yani şöyle yapıyoruz. Birincinin karesi sinüsün karesinin karesi sinüsün dördüncü kuvveti. İkincinin karesini de yanına yazayım. Kosinüs dördüncü kuvvetten x artı birinci ile ikinci çarpım iki katı. Yani iki tane sin kare x çarpı cos kare x eşittir. Şimdi geldik bunun karesini almaya. M üzeri 4 artı birinci ile ikinci çarpım iki katı. Yani bunların çarpıp iki katını alıyoruz. 4 m kare ne olacak? Artı ikincinin karesi 4 n kare. Şuraya sin x çarpı cos x n'de burası n kare olur. Yani 2n kareyi karşıya atıyorum. Şurası 2n kare. Karşıya atıyorum. O zaman sinüs 4. kuvvetten x artı kosinüs 4. kuvvetten x eşittir. Şunu atıp buradan çıkarıyorum. Yani m üzeri 4 artı 4 m kare n artı 2n kare olacak cevabımız. 9. soru arkadaşlar. Fx eşittir sinüs 4x eksi kosinüs 2x eksi 2x bölü 3 fonksiyonun periyodunu, esas periyodunu bulunuz diyor. Burada esas periyot bulunurken şu yapılırdı.
Pi bölü şuradaki sayının mutlak değeri. Zaten 4'ün mutlak değeri 4. Bu sinüsün periyodu. Peki kosinüsün periyodu pi bölü 2 bölü 3 yapacaksınız. Bunu da ters çevirip çarparsanız 3 pi bölü 2 yapar. Zaten bu da pozitif olduğu için mutlak değerini almaya gerek kalmadı. Zaten pozitif. Şimdi biri pi bölü 4, biri 3 pi bölü 2. Arada eksi olduğu için bunu çıkarmıyoruz. Sakın öyle bir şey yapmayın. Yani şu her 45 derecede bir aynı değeri alıyor. Şu 3 pi bölü 2 arkadaşlar 270 derecede aynı değeri alıyor. İkisi beraber arkadaşlar birleştiği sayıyı bulacaksınız. Yani ekokunu bulacaksınız. Şimdi 45 ile 270'in ekoku 270'tir. Çünkü 6 kere 45 270 yapar. Yani 270, 45 sayısı 270'in bir sayıyla çarpılmasıyla bulunur. Yani 45'li bir sayıyı çarparsanız 270 olur. Veya bir köşede yapabilirsiniz. 45, 270 bölelim. 45'e bölelim direkt. Burayı 45'e bölünce 1, şurası 6 olacak. 6'ya böl 1. O zaman 45 kere 6 270. Cevabımız 270 olmuş oluyor. Veya arkadaşlar şöyle yazacaksınız. Radyanda da bu şekilde yapabilirsiniz. Ekok pi bölü 4 3 pi bölü 2. Kesirli ifadelerde ekok şöyle bulunur. Ekok pi 3 pi yazıyorsunuz. Paydanın da EBOB'unu alıyorsunuz. EBOB 4 ve 2'nin EBOB'u. Pi ve 3 pi'nin ekok arkalarında asal olduğu için arkadaşlar büyük olanı alırız. Ya da çarpımlarıdır yani. Bu 1 pi, bu da 3 pi. 1 kere 3, 3 pi. EBOB arkadaşlar ortak katı. 2 ve 4'ün ortak katı 2 olduğu için cevabımız 3 pi bölü 2 olacak. Geldik 10. soruya. 1 artı tan kare x bölü 1 artı kot kare x bölü 1 eksi tan kare x 1 eksi bölü 1 eksi kot kare x ifadesinin en sade şeklindedir. Yani sadeleştirme sorusu. Şimdi tanjantın yerine biliyorsunuz ne yazıyorduk? Sin kare bölü kos kare bölü 1 artı kotanjantın yerine kos kare bölü sin kare yazıyoruz. Şimdi şunu da ters çeviriyorum. Şu çarpmaya çeviriyorum. Şunu paya aldım. O zaman ne yazacağım? 1 eksi kos kare x bölü sin kare x bölü 1 eksi sin kare x bölü kos kare x yazıyoruz. Şimdi şurada payda eşitlediniz. Bunu kosla çarptınız. Yukarısı kos kare x artı sin kare x bölü kos kare x. Alt tarafı ters çevirdik. Sin kare bölü Sin kare x artı cos kare x. Burada da payda eşitlerseniz şurada payda eşitliyoruz. Çarpı sin kare x eksi cos kare x bölü sin kare x. Alt tarafta da payda eşitliyoruz. Çarpı devam ediyorum. Cos kare x bölü cos kare x eksi sin kare x. Yanında yer olmadığı için bu şekilde yazdım. Şimdi şunlar gidiyor zaten. Zaten 1 olduğu için gider. Şu ikisi de gider. Fakat bu sin kare x eksi cos kare x, bu cos kare x eksi sin kare x, yukarıda bir eksi 1 kalır. Çünkü zıt işaretli. Şimdi sin kareler de şu şekilde gider. Cos karelerde bir tanesi pay, bir tane de payda olduğu için bunlar da gider. Sadece ne kaldı? Eksi birimiz kaldı arkadaşlar. Soruların çözümlerini bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Bazı sorular zorlayıcı yani. Her konudan hemen hemen soru sorulmuş. Umarım sizin yazılınız da güzel geçer. Haftaya yazılılar başlıyor. Büyük ihtimalle yazılınız vardır. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.